Aşağıdakilerden hangisinin bakış açısı farklıdır? A. Ağaç kapı kapandıysa altın kapı açılır. Bunun anlamı kişi her şeyini kaybettiği zamanlarda bile hiç ummadığı zaman kaybettiği şeylerden daha kıymetlisini kazanabilir diye olumlu bir bakış açısı olan, iyimser bir bakış açısı olan bir atasözümüz. Bal bal demekle ağız tatlanmaz, sözünü etmekle güzel şeyler gerçekleşmez diyor. Yani bunda olumlu, bunda olumsuz bir bakış açısı var. Ya da birinci için iyimser, ikinci için kötümser bir bakış açısı var diyebiliriz. Bundan sonraki sözlerimiz belirleyecek cevabı. Bir iyimser bir kötümser çıktı çünkü. C. Gün doğmadan neler doğar? Bu da gene diyor ki en umutsuz zamanda bile beklenmedik olumlu bir şey olabilir. Yani bu da olumlu. Şöyle kısaca olumlu diyeyim, uzatmayayım. D. Bunalan ölmez, kara gün kararıp kalmaz. Burada da kötü ya da olumsuz olayın sonucunda iyi şeyler olur diyor. Yani burada da olumlu bir bakış açısı var. E. Yağmurun arkası güneştir. Yine olumlu, kötü ya da olumsuz olayın sonucunda iyi şeyler olur diyor. Bunda da olumlu ve iyimser bir bakış açısı var. Olumsuz bir B çıktı. Cevap B. Bu cümleden özel mektuplarla ilgili olarak yargılarından hangisi çıkarılamaz? Doğallığı, yalınlığı ve içtenliğinin yanında özel mektupların bir başka belirleyici özelliği de konu alanının sınırsızlığıdır. Bir, yazılması kolaydır. Yazılması kolaydırla ilgili bir şey göremedim ama bir bakalım. İki, anlatımı sıcaktır. Anlatımı sıcaktır. Yukarıdaki içtenlik denk gelmez mi? Evet. Her konuda yazılır. Konu alanı sınırsızdır. Yani her konuda. Bu da gitti. Yani bu ikisi var. Dört, süsten uzaktır. Süsten uzaktır. Doğaldır. Doğallığı. Bakın ne çıktı? Bu da gitti. bir, üç, dört gitti. Yalnız bir kaldı. Cevap A. Bu cümlede anlatılmak istenene en yakın düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bir dağın zirvesinde hem kartala hem yılana rastlayabilirsiniz. Fakat biri uçarak, diğeri sürünerek gelmiştir. Bakalım hangisinde var? A. Başarıya ulaşabilmek için deneyimlerimizden ve bilgilerimizden aynı oranda yararlanmamız gerekir. Deneyim ve bilgileri veren bir şey yok. Birinde uçarak gelme, birinde sürünerek gelmek var. Deneyim ve bilgi değil, o yüzden bunda yok. B. Yaşamın zorluklarına boyun eğen kimseler bir süre sonra yitip gitmeye mahkumdur. Burada hiç alakası yok, başka bir şeyden bahsediyor. Önemli yerlerde çalışanlardan bazıları o yere ele tek öperek, bazıları ise çalışarak gelmiştir. Ne demişti? Hem kartala hem yılana rastlarsınız. Biri uçarak, biri sürünerek. Burada hangisi hangisine denk gelir? Çalışarak gelmek bence sürünerek, ele tek öperek gelmek uçarak, torpille gibi bir anlam var. Cevap çıktı. D. Zirvede kalabilmek çoğu zaman zirveye ulaşmaktan daha fazla çaba ister. Zirvede kalmaktan bahsetmiyor. Oraya gidiş yolundan bahsediyor daha doğrusu. E. Kendi çabalarıyla başarıyı yakalamayan kişilerin yaşam karşısında pek fazla şansı yoktur. Bundan da bahsetmiyor. Cevap C.
Numaralanmış sözlerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa hangisi baştan ikinci olur? bir. Bir açıklamadır. iki. Olaylardan çok. üç. Her anı yazısı. dört. Sahibine ışık tutan. beş. İlgili olduğu kişilerden ve böyle sorularda önce yüklem ve özneyi bulmak gerekiyor. Yüklem bir açıklamadır değil mi? Çünkü bir yargı bildiriyor. O yüzden burayı yüklem olarak alacağız. Özne bulmamız gerekiyor. Bir açıklama olan ne? Her anı yazısı bir açıklamadır. Şimdi de araları dolduracağız. Sahibine ışık tutan açıklama. Bakın bu da bununla ilgili sahibine ışık tutan bir açıklamadır. Ne? Her anı yazısı. Şimdi de diğer geri kalanları sıralayacağız. İlgili olduğu kişilerden ve olaylardan çok. Yani nasıl oldu? üç, sonra beşi getirdik, sonra ikiyi getirdik, sonra dört ve sonra bir. Baştan ikinci hangisi oldu? beş. Cevap E. Bir daha okursak her anı yazısı ilgili olduğu kişilerden ve olaylardan çok sahibine ışık tutan bir açıklamadır. Dediğim gibi önce yüklem bulmaktan gidiyorsunuz, sonra özneyi bulun, sonra zaten araya diğer kelimeler anlama göre gelir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Başka birinden daha iyi dans etmeye çalışmam. Sadece dans etmeye çalışırım. Başka birinden daha iyi dans etmeye çalışmam sadece. Bakalım ne gelecek? Sadece güzel bir biçimde dans etmeye çalışırım. B. Onların benden iyi olmayacağı şekilde dans etmeye çalışırım. C. Onlardan geride kalmamak için dans etmeye çalışırım. D. Kendimden daha iyi. Bakın geldi. Başka birinden dediğine göre karşısına birini koymamız lazımdı. Kendimden daha iyi dans etmeye çalışırım. Cevap geldi. E neymiş? Kendime güvendiğim kadar dans etmeye çalışırım. Güvenmekten dolayı olmaz bu. Cevap D. Türk insanının sanıldığından daha fazla kitap okuduğunu ortaya koyan Yayfet verilerine göre iki bin on dört yılındaki altı milyar iki yüz doksan milyon beş yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz liralık kitap cirosunun yarısından fazlası İstanbul'da, bir milyar altı yüz doksan milyon sekiz yüz yirmi üç bin iki yüz liralık satışta Ankara'da, sekiz yüz kırk üç milyon sekiz yüz doksan iki bin dört yüz otuz dört liralık satışla İzmir'de elde edilmiş. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kitap satışı ile ilgili araştırmalar sadece Yayfet tarafından yapılmaktadır. Sadece olduğu için sadece Yayfet tarafından yapıldığını söyleyen hiçbir şey yok. Bu olmaz. B. Türkiye'de kitap satışları okur yazar sayısıyla doğru orantılıdır. Okur yazar sayısıyla doğru orantılı olduğuyla hiç alakası yok. Okur yazar sayısı başka bir şey, kitap okumak başka bir şey. C. Türkiye'deki kitap satışı ile ilgili araştırmalar üç ille sınırlı yapılmaktadır. Hayır, üç ille sınırlı olduğunu gösteren bir şey yok. Burada sadece üç ile ait veri verdi. Onlarla sınırlı demedi. D. Türkiye'de en çok kitap satışı İstanbul'da yapılmıştır. Evet, bunu kesin çıkarabilirim. Çünkü en fazla sayı İstanbul'dan çıktı. altı milyar. Diğerlerinde bir milyar ve sekiz yüz kırk üç milyon. Bu kesin net cevap geldi. E. Araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de en çok akademik yayın satılmaktadır. En çok akademik yayın satıldığı ile ilgili hiçbir şey yok. Cevap D.
Bu cümleden çıkarılabilecek kesin yargı aşağıdakilerden hangisidir? Kitabın ikinci bölümündeki toplumsal içerikli şiirlerde ilginç benzetmelere yer verilmiş, sözcüklere yeni anlamlar yüklenmiş. A. Şiirlerde kullanılan bütün benzetmeler dikkat çekicidir. Öyle demedi, bütün demedi, ikinci dedi. O yüzden bu olmaz bütünden dolayı. B. Toplumsal içerikli şiirlerin dışındakilerde sözcükler gerçek anlamlarında kullanılmıştır. Bu dışındakilerde gerçek anlamda kullanıldığı ile ilgili bir şey söylemedi. C. Söz konusu kitap bölümler halinde düzenlenmiştir. Evet, ikinci bölüm olduğuna göre birinci bölümü de var. Yani bölümler halinde düzenlenmiş, bu kesin. D. Şair bireysel içerikli şiirlerde sanatlı bir anlatımı tercih etmiştir. Bunu bilmiyoruz ki. Toplumsal içerikli şiirlerde ne tercih ettiğini söyledi. Bireysel içerikli şiirlerle ilgili hiçbir şey yok. Bunu bilemeyiz. E. Kitapta yer alan şiirler daha önce yayımlanmamıştır. Bunu da veren hiçbir şey yok. Nereden bileceğiz bunu? Cevap C. Yukarıdaki cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? bir. Resim sanatına yön veren tek şey halkın beğeni düzeyidir. iki. Günümüzde sanat ürünlerinin birçoğu ticari amaca yönelik olarak verilmektedir. üç. Ekonomik kaygı resim sanatının kalitesini düşürmektedir. dört. Resim sanatının gelişmesi resim sanatı alıcısının eğitim düzeyinin yükselmesine bağlıdır. Küçük bir yazım eksikliği olmuş, alıcısının olacak bu. beş. Niteliksiz bir resim mi gördünüz? Bilin ki o resim para kazanma amacıyla oluşturulmuştur. Şimdi birinci cümlede resim sanatına yön veren şeyin halkın beğenisi olduğunu söyledi. İkinci cümlede sanat ürünlerinin ticari amaçla yapıldığını söyledi. Üçüncü cümlede ekonomik kaygının resim sanatının kalitesini düşürdüğünü söyledi. Beşte de aynı şeyi söyledi. Niteliksiz bir resim, kalitesi düşük resim. Bilin ki o resim para kazanma amacıyla, ekonomik kaygıyla yazılmış. Yani üç ve beş aynı doğrultuda. Dördüncü cümlede ise resim sanatının gelişmesinin resim sanatı alıcısının eğitim düzeyinin yükselmesine bağlı olduğunu söyledi. Bununla ilgili değildi zaten. Cevabımız üç ve beş. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi en iyi karşılar? İnsan bir şeyler söyleyeceğim diye yazar olmaz. Bir şeyleri belli bir biçimde söylemek için yazar olur. Yani burada bir şeyler söylemek dediği konu, içerik, bir şeyleri belli biçimde söylemek de üslup, yani anlatım şekli. A. Söyleyeceği hiçbir şey olmayan kişi boşuna yazarlığa soyunmasın. Burada yukarıdakiyle ilgili değil. Burada söyleyecek bir şeyi olmayan, o yüzden gitti bu. B. Yazarlıkta sanatçının neyi anlattığı, ne demişti? Bir şeyler söyleyeceğim diye, yani neyi anlattığı. Değil, nasıl anlattığı önemlidir. Nasıl anlattığı da belli bir biçimde söyleme, yani üslup. Cevap geldi aslında. C. Sanatta ve özellikle edebiyatta biçim kadar konu da önemlidir. Burada onu söylemiyordu ama. Burada sanatta gibi genel bir ifade var ama cümlemizde öyle bir şey yoktu. Cümlemizde yazarlıkla ilgili bir şeydi. O yüzden bu karşılamaz. D. Konuya önem vermeyen, sadece biçime dayanan sanat başarılı olamaz. Bundan bahsetmedi. Zaten anladık artık metni. E. İyi bir yazar toplumu ilgilendiren konuları belirli bir biçime dayandırarak ele alır. Burada toplumu ilgilendiren konular var ama cümlemizde öyle bir şey yoktu. O yüzden cevap B.
Bu cümlede anlatılmak istenenle aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulabilir? Dostunuzu sık sık ziyaret ediniz. Çünkü üzerinde yürünmeyen yollar diken ve çalılıklarla kapanır. A. Göz görmeyince gönül katlanır. E, sevdiklerinin uzakta olmasına ancak görmemesi dolayısıyla katlanabilir diyor. B. Herkesle dost olan kimsenin dostu olmaz. Bu açık aslında, gözden uzak olan gönülden de uzak olur. Uzaktakiler yavaş yavaş unutulur diyor. Yukarıda ne diyordu? Üzerinden yürünmeyen yollar diken ve çalılıklarla kapanır. Kapanır. C'de de gözden uzak olan gönülden uzak olur, yani unutulur diyordu. Aslında cevabımız geldi C. D'ye bakalım. D. Dostluk kantarla, hesap miskalle. Bu atasözünde yakın dostlar ve akrabalar arasında bir alacak verecek meselesi söz konusu olduğunda hesap kuruşu kuruşuna görülmelidir ki kimsenin gönlü kalmasın, onu anlatıyor aslında. Hesap miskalle, yani çok ince detaylı olmalı. Bu da gitti. Yani alakası yoktu. E. Kendine verebileceğin en iyi hediye iyi bir dosttur. Bu zaten yeterince açık. Dostluğun önemini anlatıyor. C'de gözden uzak olan gönülden uzak olur. Yani sevdiklerinizle sık sık görüşün, dostlarınızı sık sık ziyaret edin. Çünkü eğer gitmezseniz unutulur diyordu kısacası. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? bir. Büyük edebiyat eserleri, büyük romanlar güncel temalarla değil, yaşam ve ölüm, zaman ve aşk, özlem ve umut gibi bütün insanların paylaştığı temalarla yazılır. A. Birinci cümlede büyük eserlerin içeriğiyle ilgili bilgi verilmiştir. İçerik konu demek, bir de de güncel temalar diyordu. Yani evet doğru. iki. Bu temalar dünya sahnesinde geçen insanlık dramının vazgeçilmez parçalarıdır. B. İkinci cümlede birinci cümleyle ilgili örnek verilerek durum somutlanmıştır. İkinci cümlede hiçbir örnek verme durumu yok. Örnekle somutlama yok. Cevap geldi ama bakalım diğerlerine de. üç. Elbette yazılara ölmezlik kazandıran yaratma gücüdür. Bu güç yoksa sanat eseri de yoktur. C. Üçüncü cümlede sanat eserinin kalıcı olabilmesinin koşulu açıklanmıştır. Bakalım tekrar üçüncü cümleye. Yaratma gücüdür. Bu güç yoksa, bakın şart kipi, sanat eseri de yoktur. Evet, koşul da açıklandı. dört. Ne yazık ki günümüz sanatçılarında bu güç her gün biraz daha azalmaktadır. D. Dördüncü cümlede aşamalı bir durumdan duyulan üzüntü dile getirilmiştir. Ne yazık ki dediğine göre üzüntü her gün biraz daha azalmaktadır. Her gün aşamalı. Bu da gitti. beş. Çünkü yaratma gücü öğretilmez ve öğrenilemez. Ama bu güç günümüzün yaşam koşulları içinde daha filizlenirken kurumaktadır. E. Beşinci cümlede yaratma gücünün günümüz koşullarında gelişemediği ifade edilmiştir. Filizlenirken kurumaktadır. Yani gelişememektedir. Bu da gitti. Cevap B. Yukarıdakilerden hangisi verilen cümleye göre iyi bir kitabın okura yaptıklarından biri değildir? Hiçbir iyi kitap ilk okuyuşta gerçek yüzünü göstermez. Bir araştırmaya yöneltme, gerçek yüzünü göstermediğine göre araştırıp bulacaksınız. Bu var yani. İki, yorum gücünü geliştirme. Yine aynı şekilde gerçek yüzünü göstermediğine göre yorumlayacaksın, bulmaya çalışacaksın.
üç. Düşünceyi zorlama. Gene gerçek yüzünü göstermediği için sen düşünüp nedir acaba diye yorum yapıp düşünceni zorlayacaksın. dört. Okuma alışkanlığı kazanma. Okuma alışkanlığı ile ilgili hiçbir şey söylemiyor. Cevap B. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca en doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? İlk cümlemiz, Latife Tekin'in ilk romanı Sevgili Arsız Ölüm yayımlandığı günlerde bir yazın olayı sayıldı. iki. Eleştirmenler eseri coşkulu bir yaklaşımla değerlendirip Türk romanı için bir açılım, bir dönemeçtir dediler. A. Eleştirmenler Latife Tekin'in ilk romanı Sevgili Arsız Ölüm'ü değerlendirirken coşkulu bir yaklaşım sergileyerek eserin bir yazın olayı olduğunu söylemişlerdir. Şimdi verilen cümlelerimizde Türk romanı için bir açılım olduğu kısmı hiç geçmiyor A'da. O yüzden bu olmaz, eksik kalır. B. Latife Tekin ilk romanı Sevgili Arsız Ölüm'ü yazarken Türk romanı için bir açılım, bir dönemeç başlattığını eleştirmenlere açıklamıştır. Hiç Latife Tekin böyle bir şey açıklamıyor eleştirmenlere. Eleştirmenlerin yorumu, o yüzden bu da olmaz. C. Türk romanında bir açılım olarak görüldüğü için yayımlandığında çok ses getiren Sevgili Arsız Ölüm, Latife Tekin'in eleştirmenlerce çok beğenilen ilk romanıdır. Türk edebiyatında bir açılım olarak görüldüğü için çok beğenilmiş anlamı yok ki burada. Bu da gider. D. Eleştirmenlerin coşkulu bir yaklaşımla ele aldığı Sevgili Arsız Ölüm adlı Latife Tekin romanı, Türk romanında kendi alanında yazılmış ilk eser olarak ün yaptı. Kendi alanında ilk eser falan demedi. Latife Tekin'in ilk romanı dedi. Bu da gitti. Cevap çıktı ama bakalım. Latife Tekin'in eleştirmenlerin coşkulu bir yaklaşımla Türk romanı için bir açılım, bir dönemeç olarak değerlendirdiği, bakın şu kısmı aldı. Eleştirmenlerin sözünü aldı. Türk romanı için bir açılım, bir dönemeç dedi. Burayı aldı. İlk romanı Sevgili Arsız Ölüm sonra şuraya geldi. İlk romanı Sevgili Arsız Ölüm yazıldığı günlerde bir yazın olayı sayıldı. Sonra da şu yazın olayı sayıldığını söyledi ve cümleyi tamamen kapsamış oldu. İki cümleyi tamamen kapsamış oldu. Cevap E.